Arkadaşlar herkese merhabalar. Hobi T V kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size yerinden çıkan prizlerle ilgili bir çalışmamız olacak. Şöyle şu priz yerinden oynuyor ve yuvası genişlemiş, bu şekilde çirkin bir görüntü oluşturmaktadır. Ben şimdi e, şu prizi sökeceğim. Şöyle bir malzeme ayarladım. Malzemelerimizi gösteriyorum size. Şöyle bir, bir buçuk litrelik pet şişe var. Bunu şöyle kestim. Şöyle priz yuvasına bunu şu şekilde takarak kalekim, fayans yapıştırmada kullanılan kalekim var. Kalekimle birlikte boşluklarını doldurarak devam edeceğiz. Şimdi ben kameramı yerleştiriyorum. Videomuza devam ediyoruz. Prizimizi yerinden çıkararak devam ediyoruz. Güvenlik önlemi için e, panomuzdan e, elektriğimizi kapatıp şalterlerimizi indirip bu şekilde burayı açacağız arkadaşlar. E, çünkü tehlike arz etmektedir. Görmüş olduğunuz yerde elektrik var. Elektriğimizi kapattık. Şu an sistemimizde elektrik yok. Arkadaşlar kola şişemizi görüyorsunuz. Bir buçuk litrelik pet şişeden kesilmiş. Şunu şöyle ayırmıştım ben. Şöyle ölçümüzü şu şekilde alarak bantlayacağız.
Şu şekilde de yapabiliriz. Bu prizimizin arka noktası. Şöyle şunun içine gire, girecek şekilde. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi dolguya geçiyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi prizimizin etrafını temizledik. Şimdi bunu bir gün boyunca yirmi dört saat boyunca kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra şu aparatı keserek prizimizi, prizimizi yerine yerleştireceğiz. Arkadaşlar aradan iki gün geçti. Şöyle priz kenarımız gayet sert bir şekilde donmuş durumda. Şöyle. Şimdi e, şu aparatımızı keserek şu kısımdan çıkaracağız. Bunu tamamen yerinden çıkarmıyoruz. Şu bölümlerden keserek yerinden çıkaracağız. Enerjimizi prizden kesiyoruz. Şalterden. Şu şekilde başlıyoruz. Taktık şimdi yuvayı. Orta kısmımızı da bu şekilde yerine oturtuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi prizimiz gayet sağlam bir şekilde oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız teşekkür ederim. İyi günler.